Merhaba.
Merhaba. Bir soru sorabilir miyiz? Asgari ücret iki bin sekiz yüz yirmi beş lira olarak açıklandı.
Evet.
Ne düşünüyorsunuz? Yeterli mi sizce?
İyidir diye düşünüyoruz.
Bir aileyi geçindirebilmek için yeterli mi iki bin sekiz yüz yirmi beş T L?
Bu devletin politikası. Devlet hesabını kitabını yapıyor. Tamam mı? Ne, neyi uygun gördüyse e, bizim için de baş, baş, baş üstüne deriz. Ne diyelim yani?
Peki işveren misiniz?
İşverenim.
Sigortalı asgari ücret mi?
Var. Evet. Çalışanımız var, çalışıyorlar. Evet.
Asgari ücretle çalışanlar yetmediğini söylüyorlar. Kiralar, faturalar, hayat şartları, geçinmenin zor olduğunu söylüyorlar.
Şimdi bunun e, ince detaylarını, hesaplarını biz bilemeyiz. Devlet bunların hepsini düşünüp, hesaplayıp vatandaşın önüne koydu. İşveren sendikalarıyla beraber anlaşma da yaptıklarına göre demek ki uygun yani.
Yeterli mi?
Yapmışlar, teşekkür ederiz. Yarısını alabilirler. Yüzde yedi falan yaptılarsa yüzde üç buçuğunu biz devlete tekrar geri verelim.
Ondan sonra asgari ücreti öyle simitle mimitle olacak iş değil bu işler. Artık simit işini bıraksınlar yani. İnsanların bir hayat standardına baksınlar. Neler yiyip neler içtiklerine baksınlar. Ondan sonra hesaplasınlar onu. Öyle simitle falan hesaplanmaz bu iş. Kendileri simit yesin biraz. Bakalım geçinebiliyorlar mı o parayla.
Doğru.
Bu kadar.
Kime ne yetecek, aile geçindirecekler hiç zannetmiyorum yani geçinebileceklerini. Türkiye gibi bir yerde zor.
Yetersiz diyorsunuz.
Ne zaman yeterli oldu ki? Yani bunu beş binde yapsalar harcamalarımız da bir o kadar artacağı için bir anlamı kalmayacak yani.
Gidiyor, ben mi veriyorum oyu? Oyu veren asgari ücretle. Yeter, bundan sonrası küfüre gider, gerek yok, bana bulaşma.
beş lira olarak açıklandı. Ne düşünüyorsunuz? Yeterli mi sizce?
Allah kolaylık versin millete.
E, bence asgari ücret iki bin sekiz yüz olarak açıklandı ama bizler için yeterli değil. E, üç bin lira olarak biz düşünüyoruz. İnşallah böyle olacak.
Sizce?
Kötü ablacığım, kötü yani. Yani vallahi bir ayet giderse kötü yani abim yani. Yapacak bir şey yok yani. Millet ekmek bulamıyor sokma ablacığım ya. Yani hiçbir şey yok yani.
Az. En az dört bin lira olması lazım asgari ücret. Ve vergiden muaf olması lazım.
Değil. Yeterli değil.
Ne kadar olması gerekiyordu?
En az bir üç bin. En az bir üç bin, üç bin olması lazım.
Yetersiz. Bence çok yetersiz. Gerçekten çok yetersiz. Çünkü geçinemiyoruz. Kira var, elektrik var, su var, doğalgaz var. Yetmiyor. İyi günler.
Yani bence çok az. Az yani. Yükseltmeselerdi daha iyiydi.
Yeterli değil diyorsunuz.
Evet, değil.
Evet, yeterli değil. Yani günümüz şartlarında yeterli değil. Gerçekten çok az.
Nasıl bir rakam olması gerekiyor?
Yani e, herkesin ihtiyacını giderebileceği bir rakam olabilir. Şu an her şey yüzde yüz arttı. O yüzden çok az.
Ya şu an ilk defa duyuyorum, hiç görmemiştim. Sizden öğrendim.
Yani değil olsa herkes memnun olurdu diye düşünüyorum. Çünkü çok zor durumda olan insanlar var. Sürekli başvuruda pandemi başvurusu yapıyorlar, cevap alamıyorlar. Yeterli olsa mağdur az olurdu diye düşünüyorum.
Değil. Şu anki şartlara göre değil.
Ne kadar olması gerekiyordu?
üç binin altında olmaması lazım. üç bin.
Yeterli değil efendim.
Ne kadar olması gerekiyordu?
üç bin iki yüzden aşağı olmaması lazım.
Hayat şartları.
Yani bir ailenin mutfak masrafı yani günümüz şartlarında eksik yani, az. Düşük yani. Kabullenecek bir durum değil yani.
Şu anda herhangi bir açıklama yapmak istemiyorum.